Kolay gelsin. Hoş bulduk. Şimdi tekneye attılar. Evet, şimdi hamsiye sarıyoruz. Şu anda söylediklerine göre istavriti attılar. Birazdan ne çektiklerini göreceğiz. Her şey o kadar hızlı gelişiyor ki daha önceden izlemeyen arkadaşlar için tekrardan söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bu ağı buradan atıyorlar. Daire şeklinde balığı ablukaya aldıktan sonra burada bir tane ırgat var. Yani ağın altında sırma teli var. O sırma telini ırgat vasıtasıyla çekerek ağın altını topluyorlar. Topladıktan sonra ağı bir taraftan böyle yavaş yavaş tekneye yığacaklar. Şu anda o aşamayı çekmeye çalışıyorum. O ip niye kesildi?
Dolandı, kesmek zorundaydık onu.
Şimdi arkadaşlar Bayram Ali Reis'le beraber konuştuğumuz en önemli hususlardan bir tanesi bu işin sadece zor olması değil, aynı zamanda da çok tehlikeli olması. Geçtiğimiz yılda ağı attıkları esnada sırma telini ayağına kaptıran bir işçi ayağını kaybetti. Eğer ayağı kopmasaydı ve kaybetmeseydi ne olacaktı? O da ağla beraber derinliklere kaybolabilecekti. O yüzden bu işin sadece zorluğu yok, aynı zamanda hayati tehlikeleri de çok fazla. Şimdi burada şunu anlatacağım size. Sadece bu balığı tutmak, istiflemek, taşımak falan değil. Bu ağı burada toplarken aynı zamanda ağın içerisinde herhangi bir kütük veyahut da bir cisim takıldığı zaman toplama esnasında yukarıdan vinçle ağa geldiği esnada elemanların kafasına düşme ihtimali çok yüksek. O yüzden baret takmak gerekiyor. Özellikle ağın içine giren arkadaş motorcu kaskı takmış. Ağı nasıl istiflediklerini ve bu işlemi nasıl yaptıklarını size göstereceğim. Şu anda gördüğünüz gibi ağ üst tarafta makara tarafıyla aşağıya doğru iniyor. Teknenin içerisine yavaş yavaş alınıyor. Alınan etek kısmı da buradan elemanlar tarafından istifleniyor.
Dostlar şu anda ağ arada durdurmaların bir sebebi var. Ağ da şimdi yırtık oluyor. O yırtıkları çekme esnasında durdurup hemen dikiyorlar. Sonra sarmaya devam ediyorlar. Nereye levrek var? Aha! Ula kaç kilo? <laughs> Başkan sen onu direkt bana gönder. Aa, levreği böyle alırız. <laughs> Bu vicdansızlar, bu vahşiler istavrit sürülerin aralarında geziyorlar. Niye? Bunlar da nasibinin peşinde avlanmak istiyorlar tabii ki. Şöyle levre... Bak kameralarım batın bak. Kefal de var içinde. Hamza!
Çıkman lazım usta.
Şey fişbobu mu kuracağız? O zaman ben abi malzemeleri toplayayım, hemen çıkayım buradan.
Makineyi balığın içerisine indirip buradaki hortum vasıtasıyla diğer karşı tekneye aktarıyoruz.
Şimdi dostlar normalde yedek tekne olmadığı zaman balığı teknenin içerisine istifliyorlar. O istifleme aşamasında da oldukça zaman kaybı oluyor. Yedek makine olduğu zaman ne oluyor? Böyle ince balıkları, istavrit, hamsi gibi balıkları fiş bomu yani vakum onun içine atarak diğer direkt yedek tekneye aktarıyorlar. Bu şekilde hem zamandan kazanıyorlar hem de limana gidip balığı aktarmak için tekrardan vakitten kazanmış oluyorlar.
Lüfer de gördüm içine.
Ne o çingene palamut?
Ama tamam mı arası?
Kefal, kefalamut.
Yok adamı.
Helal.
Aşağı git.
Sardı, yedekle geldik, aldık, dışarıya çıkartıp boşaltacağız. Halka hizmet. Çıkar, tamam, kapat, vur. Alacağım seni yanıma. Buradaki işleyişi de çekersin.
Balığı aldığımız zaman soğuk su vuruyoruz, üstüne de buz vuruyoruz. Balığı diri tutuyoruz. Şimdi hazırlanacak. Çok balığı ezmeden şey yapmadan alıyoruz. Şu an hemen yarım saat içinde balığı kasalayacağız, güzel muhafaza edeceğiz.
Ya
Dolaba koyacağız.
sıkıntı yok. Sen, sen keyfine bak.
Ya
Ya ya bir çık oraya. Çık.
Şimdi teknenin modeline göre teknoloji de değişiyor anladığım kadarıyla.
beş yüz lira hamsinin kasası ya. dört yüz lira isterdim, beş yüz lira isterdim kasa.
Geçen otuz beş liraya kadar düştü hamsinin kilosu.
Ya düşüyor da maliyetin altında çalışıyoruz da. Hem vatandaş gitsin iyi, fazla olsa gene yeme verirsin, hani şey edersin de. Yemlik balık da yok ki. Her takım sahibinin şeyde borcu var, mazot borcu. Manyağı var.
Ya ben şimdi bir de burada şunu da gördüm abi.
Öyle göründüğü gibi.
Buraya denize çıkan adam borçla çıkıyor abi. O borcu kapatmaya çalışıyor.
Öyle ya olmasa olmaydı. Ama niye o var biliyor musun? Alığından sebebi değil. Teknolojiye mecburi uyacaksın. Ya cihaz alacaksın, ya avını yapacaksın, ya motorun teknoloji şeyi, şok yeri yapacaksın. Hep bunlar hep sorun ya, bir sürü sorun. Ha öyle tutarsın balık, yollarsın dışarı iki yüz elli liraya satılıyor, üç yüz liraya.
Diyelim ki abi orta devirde hiç balık yakalamadan sürekli tekneyi sürdün. Balık bulamadınız. Bir haftada ortalama yakıt maliyeti ne oluyor?
O bize göre değişiyor. Herkese değişiyor.
Ya ortalama da böyle bir kafanda bir ortalama rakam, rakam var ya.
Adamlara bak akşamda diyorum sana ki üç bin litrede yakan var, beş yüz litrede yakan var.
Şunla şunlara. Evet. Makinenin sürüş şekline mi?
Yok, büyüklüğüne göre değişiyor.
Tamam, bu, bu makine mesela bu orta boyu bir gırgır teknesi.
Ya bu mesela gece on iki saatte benim yakar, ne yakar? Aşağı yukarı altı yüz litre mazot yakar, belki de fazla yani.
Yukarı derken bir gün mü diyorsun?
Yolun tabii tabii, tabii tabii tabii.
Bir günde altı yüz litre.
O da
Kaç para ediyor sana bugünün fiyatıyla? Size gelişi otuz beş mi?
ee, o da kırk lira.
kırk çarpı altı yüz. Gecede yirmi dört bin lira yakıt yakıyorsun yani.
Ee, sade bu.
Bir gecede.
Ya yedek, bir yedek motorda var.
Yedek makine de var. Evet.
Merhaba.
Mutfak burası mı abi?
Evet, mutfak bu ufak bir yer.
Biraz ufakmış.
Ancak sıkarsın yani.
<laughs> Anca değilsin.
Mercimek çorbası var. Haşlama var.
Anaçlamaz. Abi ben çorba içeyim ya.
Tamam, çorba vereyim, geç sen.
Ben, ben çorba içeyim, tamam.
Selamun aleyküm.
Mustafa abi.
Ops, ben tamam.
Çorba.
Yoğurt bekleniyordu buradan.
Ha, yoğurt mu? Buyurun efendim, bir yoğurt. Tatlı az yoğurt veriyorsun. Ha, bunda balık tabak.
Ya adam yetiştiremiyor ya. <laughs> Vallahi.
Pilav yoğurt.
Şimdi az pilav yoğurt alabilir miyim?
Az pilav vereyim hemen.
Bir kaşık.
Başka. Eyvallah.
Sen ye de sen ye.
Var var. Var benim var, sen devam et.
Senin ağır olan mı koptu orası? Hamid kopasaydı kopmaydı da sen nasıl kopardın orayı ya?
O kopardıysa abi kopası varmış. Burada ortalama kaç tane tekne var etrafta?
yirmi otuz.
yirmi otuz tane. Aynı neye benzettim bu olayı biliyor musun? <laughs> Tahta oyunda herkes şu anda balığı yakalamanın peşinde. otuz tane tekne var. Tabii bu teknelerin içerisinde rekabet de oluyor. Gözü açık olan, teknesi hızlı olan hemen ilk ava yaklaşan tabii orayı sarıyor da, öyle değil mi?
İşkumuzu verdik zaten.
Kornaya bastıklarında botun nasıl denize düştüğünü gece vakti çekmeye çalışıyorum. Bu sefer yakalayacağım inşallah. yirmi dakika çekim yaptım. Botun suya düşüşünü çekeceğim diye. Aşağı ineyim dedim, herhalde vazgeçtiler. Bir baktım dit bum. Yine yakalayamadım. <laughs>
Ya balık var o da.
Mustafa abi.
Ha?
Balığı kırdık.
Mantarlar tam olarak sudan çekilmediği esnada ışık vurduğumuz zaman mantar, yani balıklar aşağıya bastığı için mantarlar batıyor ve balıklar o şekilde çıkabiliyorlar ağdan. O yüzden e, tam olarak çekimi yapamadım ama şu anda mantarlar havaya kalktığı için çekimi yapacağım. Bakayım çekebilecek miyim? Tahmine göre bin kasa balık var.
Pişman indirelim ha. beş yüz kasa alalım onu. Hala git hala dayanacaksın hala git.
Oo, mezgitin boyuna bak. Tamam. Tutundum.
Ha Bedirhan, geç karşıya.
At beni hala, ben geçerim.
Kaç alıyor? Oğlum bakayım. Önce kaç orayı? Ben sana orayı kapat dedim de kapatacaksın orayı, tamam mı?
Ne tarafa atacağız abi? O taraf mı taraf mı?
Anlamadım.
İyi ayak. Bindiği kayık var ya, sekiz kasadan aşağı balık almadı ha.
Yarın akşam da beraber Mustafa abi. <laughs> Gerek yok. Gerek yok.
Az daha uzak. Mami top.
Mala yol verdik o yüzden lan. Mala yol verince tıkandı.
Geliyor su su balık. Ha, tamam. Orası tıkanı bu. Biraz orayı.
Evet evet şansım vardı.
Ha, maşallah maşallah.
Öyle bir şeyde o da herkes
Yerli.
Al şişti ha. Haydi haydi, ne diyorsun sen, ne içiyorsun?
Yine palamutu olmuş.
Mehmet Başlantı. Biz bu işin içinde doğduk. Çocukluğumuzdan beri, ya bizim tabirde affedersiniz ama götüne deniz suyu deyince bir daha ondan geri alamıyorsun kendini. Bizimki de o hesap abi. Ufak ufak amcamdan görerek, abim göstererek öğrendim. Bu zamana kadar şu an bu tekneyi bütün her şeyini kendim yönetiyorum.
Yaş kaç?
yirmi altı yaşındayım abi.
Oo, çok gençsin ya. yirmi altı yaşında şu an reislik yapıyorsun.
Evet abi. Allah'a şükür imkanımız vardı abi. Biraz da kıvraktık bu işlere. Makine dairesi, şoku, şu an dümeni, bütün teçhizatı, elemanları, dış işleri, her şeyle uğraşıyorum.
Şu anda bu teknenin bütün sorumluluğu sende değil mi?
Bütün sorumluluğu bende abi. Aynen öyle.
Aa, helal olsun. Şimdi biraz bu dümeni biraz bahseder misin bana?
Abi bahsedeyim.
Bunun dü- dümeni biraz daha farklı geldi bana baş.
Evet. Diğer şeylere göre biz biraz daha elektronik sisteme yeni kayık olduğu için bu iki üç sene önce yapıldı bu kayık abi. Biraz daha elektronik işlere daha önem verdik. Bu abi joystick. Şu an iki yüz yirmiyi açtım mesela. Bu da yirmi dört. Sancak yapmak istediğim zaman sancağa basıyoruz.
Evet.
Sancak bu kadar. Bu da aynı şekilde yönü bu o şekilde olacak.
Bazen sağa sola sarkarken bunu kullanmanız gerekiyor değil mi?
Tabii abi mesela bunu şurada kapının orada yanaşırken vesaire yol giderken veya ön tarafta bazen şey yapıyoruz abi.
Uzatma.
Çapa atarken bunu yanımızda alabiliyoruz abi. O yüzden lazım oluyor. İskele sol taraf, sancak sağ taraf geminin.
<laughs> Bilen vardır, bilmeyen vardır.
Yörünge değişmez. Prova neresi olursa olsun o şekildedir. İskele makine abi ileri ve geri. Sancak makine ileri ve geri.
İki tane makine var ayrı ayrı.
Çift makinamız var, aynen öyle abi. üç adet jeneratörümüz var abi. Jeneratörler kayaya elektrik veriyor. Belki bilmeyenler vardır. Büyükten küçüğe doğru gidiyorlar.
Şimdi burada bayağı bildiğin bir yürüyen bir ev var.
Tabii abi.
Cihazları var, buzdolapları var.
Abi her şey var. Çünkü şu an on on iki kişi kayığın içindeyiz. Tuva-, altta tuvalet banyosu, e, mutfağı, aşçısı, yatakhaneleri. Burada keza aynı şekilde misafir odası, kaptan odası, reis odası var. Sistem bu şekilde. Ana kayık balığı tutar, yedek tekneye verir. Yedek tekne de dışarıya çıkartır ve halka sunum yapar. Şok olacağı zaman da şok, arkada şok tesisimiz var. Eksi kırk bir dereceye kadar çıkıyor. Mesela az önce tuttuğumuz balıkları abi şok tesisimize koyduk. Eksi kırk bir vuracağız. Ana tesise yollayacağız. Orada muhafaza edeceğiz, bekleyecek. Ondan sonra satışa sunacak.
Şimdi yedek makinenin de şöyle bir avantajı var aynı zamanda. Baktığı zaman diğer takım ağ atan tekne çok ciddi bir zaman kazanıyor.
Kesinlikle öyle abi. Hem zaman kazanıyor hem abi ondan sonra cama çok rahatlıyor. Oradaki elemanlar kırılmıyor. Sen kendin kırılmıyorsun.
İş bölümü de oluyor.
Tabii ki de. Çünkü bunda şok tesisi var. Mesela balık rezil olduğu zaman bile mesela şu an mesela atıyorum elli ton balık var değil mi? Bu elli tonu muhafaza etmek çok zor.
Yani önemli olan şimdi bu balığı taze bir şekilde halka da göndermek gerek.
Şu an mesela ben şok Tabii ben şu an bunu direkt balık yemi fabrikasına vermek zorunda kalıyor bazı kayıklar yeri olmadığından dolayı. Ama şu anda ben şok yaptım. Piyasaya balık çıkarttım. Yemimi yaptım. Her türlü fırsattan istifade ettim abi. Kullandım. Bütün her kanalı kullandım şu an.
on numara beş yıldız.
Aynen öyle.
Şimdi
Abi bir tane telsizimiz orada var. El telsizimiz. Yakın mesafede o telsizi kullanıyoruz abi.
evet.
Bir tane ana telsizimiz var. Aslında bu telsizin amacı biri on altıncı kanal. Yani genel kanalda abi bütün e, balıkçı tekneleri orada olmak zorunda. Çünkü bütün anonslar vesaire sahil güvenlikler oradan yapılır. yetmiş yedide balıkçıların telsizidir abi kanalı. Oradan yapılır. Bu su üstü cihazımız. Buradan denizin üstündeki. Abi bu su üstü cihazı özellikle gece kullanıyoruz.
Evet.
Denizin üstündeki ne varsa çer, çöp, kayık, ağ, şamandıra vesaire her şeyi bundan görüyoruz. Bu bizim elimiz kolumuz gece giderken. Bu abi e, kayıkları gördüğümüz Time Zero bir program I S.
Navionics'e benziyor biraz da. Traf trafiği göre.
Find Ship, Find Marine Traffic vesaire hepsi, hepsi aynı, evet.
Marin trafiğe de benziyor.
Doğrudur abi. Burada ama bizde anlık bilgi abi. Onlar gibi değil. Burada hepsi I S O açık olan herkesi görebiliriz. Bu da dikey radarımız abi. Şu an mesela on dokuz kulaçlardayız. yirmi kulaçlardayız.
Metre olarak,
Metre olarak abi bir nokta sekiz.
yani mil olarak. <clears throat> Kulaç dediğiniz mille aynı.
Yok. Kulaç abi ya evet.
Hemen hemen mille aynı oluyor.
Aynen. bir nokta yedi, bir nokta sekiz.
Yani iki katına yakın metre olarak.
Aynen. Yani şu an kırk metre, otuz sekiz kırk metreler civarındayız abi. Bu abi otomatik pilotumuz. Seyir zamanında atıyorum dümdüz bir yere gidiyorsun. Buradan kuruyorsun kendini. Kaç nereye gidip mesela koordinatı belirliyorsun. Kendi gidiyor. Kamera sistemimiz var abi. İskele, sancak, makine dairesi. Bütün her şeyi buradan kontrol ediyoruz aslında. Makine panellerimiz. Şu tepe lambalarımızı yaktık.
Bunlar motorların ibreleri mi?
Evet. Bu orta makinamızın, bu iskele makinamızın Burada istop, çalıştırma, yağ, su, basınç göstergeleri vesaire. Bu abi boşta şu anlık. Allah nasip ederse önümüzdeki senelerde dolduracağız onu.
Yani o ekstra güç için mi o boşta dediğin?
Yok hayır, o makinesi yok onun şu an abi. Onu orada yedek olarak duruyor. Nasip olursa oraya da bir makine koyduğumuz zaman olacak.
Anladım. Olur da koyarsak onu oraya hazır taktınız yani.
Aynen öyle abi.
Bulunsun.
Aynen.
Söyle.
Abi Kazancı ismi işte bu rahmetli dedemden geliyor. Covid zamanı kendisini kaybettik abi. Anı olarak da hatırası yaşansın diye de aynen Kazancı koyduk abi.
İsmini Kazancı koyunuz. Ha, harika.
O şekilde.
Geliyorum. O buraya ev ya burası.
Tabii. Dur Mustafa abi.
Bak kaç tane oda var burada?
Abi dört tane, şey üç tane toplu oldu.
Burası bir oda.
Burası abi Kaptan Köşkü. Ee, kamp, şurada televizyon var abi. Burası bir oda.
Bu tarz odaları var ya, bildiğin dışarıda şimdi iki bin liraya pansiyon diye kiraya veriyorlar ha.
Abi bizde beleş. Bak seni yatıracağım odaya gel şimdi.
<laughs> Misafir odası da var.
<laughs> Gel. Abi skuterım bile var ya. Dışarıda tabii abi dışarıda limanlara indiğimiz zaman ekmek almaya, çay çorba almaya götürüyoruz.
Burada mı kullan? <laughs> Oo, on numara.
Bak gel şuraya abi. Tuva- tuvalet banyomuz burada.
Başkan bu ba burası bayağı lüksmüş ya.
Abi tuvalet banyomuz.
Bir de geniş de ha.
Evet abi rahat rahat. Özellikle yaptık abi, sesini çıkart. Burası da aynı şekilde bir oda abi.
Burada dört tane oda var. Bir tanesi tuvalet, üç tane oda.
Aynen. Aynen öyle abi. Burada şimdi
Ya bir de var ya adam jip biniyor ya.
abi sesini çıkartma.
Oğlum biz daha jip binemedik ya.
Ha. <laughs> Burası da gene misafir odası. Bunda televizyon yok abi. Bu da aynı şekilde bütün ihtiyaçlar, her şey var.
Bu alt taraflarını da isterseniz değerlendirebilirsiniz ama şu anda R D olarak kullanıyorsunuz.
Tabii. Aynen öyle abi. Ya burada yatacak adam zaten bizden biri olduğu için bunlar çok şey olmuyor abi.
Dolap da var. Yok şey için hani yer lazım olsa altında yatak olarak kullanabilirsin.
Tabii tabii. Altta var abi ya. Altta var abi. Gene yatak var altta.
Herkese selamlar dostlar. Şimdi izleyicilerim bazıları diyecek ki Mesut niye yok? Bizim çakma Kıvanç Tatlıtuğ var ya.
Abi Maksut abi bu ara off oldu.
<laughs> Aynen. Şimdi ben dün akşam bir şey duydum. Balık çok fazla yakaladık ama ne kadar ediyor bu para şeyi, kasası?
Evet. Abi kasa bugün piyasa abi altı yüz yedi yüz T L civarında.
yüz lira bir şey diyorlar diye. Ne?
Balığı şöyle abi kasalamışlar.
He.
Balık ezilmiş. O yüzden göndermişler onu piyasa yapmışlar ama balık değerini kaybetmişler.
Anladım.
Kötü balıktı yani. Onun için de satılmamış.
Ama dün nasıl bir avdı? Güzel miydi?
Güzeldi abi Allah'a şükür.
Bereketli.
Her bereketli bir av oldu. Hatta sezonun ayağın uğurlu geldi, en iyi avlarında bir gün oldu bugün.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi.
Ha, bereketli geliyormuşum ha.
Bugün. Evet.
Mesut'a söylüyorum bunu bak. <laughs> Ben şimdi burada çalışmadım ama göz hakkım var mı?
Mesut abi duy. Tabii.
Hamsi alabiliyor muyuz?
Ne istiyorsun?
Ne, hamsi de ne varsa.
Abi dün akşam güverteye vardı kaç ton balık. Oradan ayırmadım da şimdi balık mı boşalttım. Balık mı istiyorsun?
Hepsini...
Şimdi balık mı istiyorsun?
Neyse Bediran buraya da ben ondan alacağım.
Abi şey yapalım, istavrit ayıralım.
Yok sıkıntı yok. Isart var mı? Aa, ver abi irilerden alayım birkaç tane ya.
Yirmilerden vereyim sana. Tamam. Görüyor musun? Maksut abi fedakar insan gör.
<laughs>
Ömer oradan balıktadan istavritlerin yerlerinden ayarla Mustafa abi.
Neyse yine kaptırdık.
Poşete koy.
<laughs>
Ha, yok yok oraya yine bekleriz.
O zaman şöyle bir güle güle diyelim. De hadi Allah'a emanet.
Güle güle abi.
<laughs>